Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Toyota Corolla Cross Hybrid. Corolla Cross Hybrid'in kampanyasını şu yan tarafa koyuyorum. 125 bin liraya varan indirimlerden bahsediliyor. 300 bin liraya da 12 ay %2.49'luk faizden bahsediliyor. Şimdi bayi pazarlığı yaptığınızda ise işler değişiyor. Bayi pazarlığıyla beraber rakam 141.500'e kadar iniyor bu indirim. Tabii ki biraz daha zorlasanız daha iyisini de alabilirsiniz. Bu ilk oturuşta aldığınız fiyat. Yani 125 bin lira değil, 141.500 lira alabiliyorsunuz mesela. Bu donanımına göre değişiyor indirimler. Farklı farklı donanımlara da sizin bakmanız lazım. Burada bizim aldığımız Flame X-Pack paketiydi mesela. Corolla Cross Hybrid'in fiyatlaması indirimlere rağmen biraz yukarıda kalmış gibi gözüküyor. Yani 1800 seviyelerinde kalıyor hala fiyatlar. Tam indirimli rakamı, liste fiyatını şuraya yazarım not olarak. Şimdi Corolla Cross Hybrid bu fiyatlara çıkınca biraz işi zor gibi gözüküyor. Özellikle rekabette bu fiyat aralığında pek çok ürün var. C segmenti SUV'lerde ciddi kampanyalar var. 1600, 1700 seviyelerine inen ürünler var. Corolla Cross Hybrid ilk çıktığı zaman fiyat avantajıyla ön planda olan bir araçtı ama buradaki artık fiyatlama biraz işini zorlaştırır diye düşünüyorum. Zaten çok ciddi sıra vardı ilk piyasaya çıktığı zamanlar. Corolla Cross Hybrid fiyatlaması ve kampanyası ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.